Roblox'a girelim. Şimdi Ro- Şimdi bizim bu uğursuz karı var ya, bana bakın bu uğursuz hacker. Yani bakın bu var ya. Şimdi bunun bir karakterini inceleyelim nasılmış. Şimdi yırtık pırtıklı bir eşortmanı var. Buraya yırtıklı pırtıklı. Lan bu ayıp. Küçük gözüküyor bakın. Lan bu ayıp küçük gözüküyor. Neyse. Böyle bir saçı var. Zaten şu yüzü herkes biliyor. Bakın. Aa bu o yüz değil bakın. Öbür YouTuber'lar bu yüzü değil bir yüz kullanıyor. Ben niye çıktım? Bakın hangi yüzü kullandığına bakalım. Ben şuralardan avatarda bakın. Benim burada hacker. Bakın benim burada bir hacker tişörtüm var. Bunun yüzüne bakalım. Normal normalde bazı hackerlar böyle bu avat bu avatarı kullanır. Yani ben eski avatarıma geri döndüreyim ha. Evet şimdi bu Jenna kötü biri bildiğiniz üzere. Arkada bakın. Sev Arkada bakın, benim oyunlarıma bakmak istiyorsanız bakın şey yapın. Add Friends'e böyle biri var. Takipçim sağ ol. Oldum. Neyse. Neyse. Buraya arama yerine Y M N yan yedi. Bakın bunu yazıyorsunuz. Arkadaşlar bakın yazdıktan sonra buna tıklıyorsunuz. Bunu aşağı inince burada we have full profile L diye bir şey var. Profile tıklıyorsunuz. Burada Chronotions diye nasıl okunuyor bilmiyorum. B N sürücü diye bir şey var. Bunun yanına yapıyoruz. Bakın burada benim yaptığım oyunlar çıkıyor. Ve benim Roblox'ta ilk yaptığım oyun bu. Girelim. Aa, bu kapalı. Bazı oyunlar kapalı şansınıza. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Daha fazla video için abone olup like tuşuna kırmayı unutmayın. Görüşürüz ve